Kendini boşluğa düşerken ve her şeyini kaybetmek üzereyken hayal et. Ama sonra sadece bir olta hareketiyle bir anda üstüne ışınlıyorsun ve artık tamamen güvendesin. İşte buna kablosuz staz odası deniyor ve kurulumu gerçekten çok kolay. Önce çankları açıp çankın en uç kısmına yedi blok derinliğine kazıyoruz. En alttaki taşı su oltasıyla değiştirip yukarıdan su döküp kelple içini dolduruyoruz. Sonra kelbin en alttan kırıp bütün baloncukları oluşturduktan sonra çankın diğer sınırına pressure plate, onun arkasına bir tane taş ve trapdoor'la tam ucundan bağlıyoruz. Sonra yeni bir çanka gidip Nether portalı kurup içinden geçip Nether'da yaklaşık kırk blok ilerleyip ikinci bir portalı inşa ediyoruz. Kullanımı mı? Çok basit. Oltanı sol eline al, baskı plakasına doğru bir olta fırlat ve Ender incisini kabarcık sütununa at, sonra Nether portalından geç. Artık oltanı envanterine alıp diğer portalı kullanabilirsin ve ne zaman istersen oltayla baskı plakasına sinyal göndererek ışınlanabilirsin. Peki bu seni ölümsüz mü yapar? Belki de. Bunun gibi videolar için abone ol.